Son zamanlarda en çok aldığım soru, eczanede satışlarımı artırmak istiyorum ama bu süreci nasıl yöneteceğimi ve teknisyen arkadaşlarımı bu sürece nasıl dahil edeceğimi tam olarak bilemiyorum. Aslında ikisinin cevabı da çok basit. Birincinin cevabı çok net. Ne satacağımızı, hangi dönemde satacağımızı, ne kadar satacağımızı ve kime satacağımızı belirlemek aslında orada. Dolayısıyla doğru dönemde, doğru kişiye doğru ürünü sunmaya çalışacağız. İkinci sorunun cevabı ise birazcık daha zorlu bir süreç. Neden? Çünkü insanları yönlendirmek var işin içerisinde. Genel olarak sahalarda, sahadaki çalışmalarımda eczane teknisyeni arkadaşlarımın satış süreçlerinde adım atmakta zorlandıklarını gözlemliyorum. Yani satışa adım atabilmekte zorlandıklarını gözlemliyorum. Bunun altında yatan en önemli faktör ise bilgi eksikliği. Bu yüzden herhangi bir ürünü satmadan önce o ürünün faydalı olduğunu bildiğimiz alanlardaki sorunların detaylarını öğrenmemiz lazım. Hastalık nedir? Kişiler bu hastalıkla ilgili ne tarz sorunlar yaşarlar? Bu sorunların hangilerine nasıl çözüm arıyorlar? Önce bir kere bunu öğreneceğiz. İkinci öğrenmemiz gereken ise ürün nedir? Hangi hastalığa nasıl fayda sağlıyor ya da hangi problemi nasıl önlüyor? Dolayısıyla kişi bunu nasıl kullanmalı ve bunun sonrasında kişi nasıl bir fayda görecek? Tüm bu detayları öğrenmemiz gerekiyor. Bunu öğrendikten sonra tüm teknisyen arkadaşlarımın adım atmaya başladığını ve satış süreçlerinde hızla başarıya ulaştıklarını gözlemliyorum.